Hallerine mi düşmüş?
Niye kalkmıyoruz? Birini mi bekliyoruz acaba?
Hah, geldiler. İki kişi için koskoca uçak bekliyor.
Ah, nihayet.
Wann ist der nächste Flug nach İstanbul?
Hangi havayolu?
Hangisi olursa, hangisi önce kalkıyorsa.
Pasaportları alıp gelmemiz lazım.
Ya. Birkaç saat sonra olsun.
Tarifeli uçak sabah saat 7'de.
Nein, çok geç. Charter marter?
Bakıyorum. Sabaha karşı bir uçak var.
Tamam, iki kişi.
Bileti ileriden alacaksınız.
Tamam, teşekkürler. Sende kaç para var?
Kartla alırız.
Können Sie eine Durchsage machen?
Natürlich.
Achtung bitte. Menekşe Doğantürk. Frau Menekşe Doğantürk. Wir bitten Sie zur Auskunft. Bitte zur Auskunft.
Menekşe mi dedi?
Danışmaya. Koş! Menekşe Doğan Türk kim anons ettirdi?
Bir bey gitmiş.
Ne oluyor lan?
Allah kahretsin, dibimizden kaçtı şerefsiz.
Herif burada. Herif burada, Menekşe İstanbul'a yalnız gitti.
Menekşe kaçmış. İstanbul'a gitmiş. İstanbul.
Sen biletleri al. Ben İstanbul'u Muharrem'i arayayım. Gitsin Menekşe'yi karşılasın. Şimdi uzun uzun konuşamıyorum. Gelince anlatırım. Ha, Mustafa da gelecek. Bana bak. Şu anda şarjım yok, resmini gönderemiyorum. Eve gidince açacağım. Muharrem dikkat et, gözünü seveyim, kaçırma kızı, tamam mı? Sağ ol. Hadi yolluyorum birazdan. Tamam tamam. Hadi çöz hadi. Yürü.
Hallo, die erste Maschine nach İstanbul.
Machen Sie die Tür zu und ich warte unten.
Ja.
Danke. Giysilerini almış gitmiş. Allah'ın cezası. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim.
Buyurun efendim. Ne içersiniz?
Su, su lütfen.
Siz ne arzu edersiniz?
Ne içiyorsunuz kızlar?
Ben portakal suyu istiyorum.
Ben vişne suyu alayım.
Ben vişne suyu rica edeyim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Mersi.
Rica ederim.
Mersi Paris turunda kaldı. Danke diyeceksin. Danke.
Buyurun.
Aman hepsi aynı işte.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ay hep karıştırıyorum şekerim. Bu karıştırdın.
Ay hakikaten karıştırdın. Çok hoşsun.
Dolaşıyorsun ki.
İstanbul'a dönüyorum anneciğim. Mecburum. Menekşe için mecburum. Boyun eğmedi. Sevgimizi ezdirmedi kimselere. Canını vermeye razı. Ölümü göze alıp gitti. Ben de gidiyorum. Mecburum.